Herhangi bir sunucuya hazır rolleri, kategorileri ve kanalları olan bir şablon uygulamak için tarayıcımızı açıp arama çubuğuna veya Google'a herhangi bir arama yerine Discord şablon yazalım ve aratalım. En baştaki seçeneğe tıklayalım. Burada gördüğünüz gibi başka sitelerde var ama ben şu an en baştakine tıklayıp size bir göstereyim. Açılan sayfada burada önerilen, öne çıkan şablonlarımız var. Buradan ilginizi çeken olursa bakabilirsiniz. Ben buradan oyun etiketi altındaki şablonlara bakacağım. Şöyle hemen ilk baştakine tıklayıp bir kullanalım. Burada gördüğünüz gibi Discord sunucusu nasıl gözükecek? Kanallar, kategoriler. Burada örneği var. Burada kategoriler, burada özellikler, roller. Gördüğünüz gibi. Buradan hepsini inceleyebilirsiniz. Kafanıza yatanı kendiniz uygulayabilirsiniz. Diyelim ki bunu uygulamak istiyoruz. Buradan kullan dedikten sonra yeni sunucuya uygulamak istiyorsanız yeni sunucu, var olan bir sunucuya eklemek istiyorsanız var olan bir sunucu diyelim. Sonra bu kodu kopyalayıp sağ tıklayıp da yapabilirsiniz. kontrol C tuşuna aynı anda basarak da kopyalayabilirsiniz. Sonra botu ekle tuşuna basacağız. Açılan sayfadan hesabınıza giriş yapın. Sonra da ekleyeceğiniz sunucuyu buradan seçin. Devam ettiğin buradaki izinleri bota verin. Robot olmadığınızı kanıtlayın. Şimdi siteden kopyaladığımız linki herhangi bir metin kanalına yapıştırıp kullanalım. Çıkan panelden tik işaretine bir kez tıklayıp bir daha tıklayıp bekleyelim. Bot şemayı uyguladıktan sonra size özel mesajdan böyle bir mesajla bunu bildirecek. Hepsi bu kadardı dostlar. Kanalıma abone olarak beni mutlu edip bana destek olabilirsiniz. Video işinize yaradıysa da beğenebilirsiniz. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sorunsuz kalın.